Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrahli sadri ve yessir emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Sadakallahul azim. Bismillahirrahmanirrahim. Kuntum hayra ümmetin uhricet linnâsi te'murûne bil ma'rufi ve tenhevne anil munkeri ve tu'minûne billah. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem Eddînun nasihatu. Kulnâ limen ya Resulallah fekâl ve li kitâbihi ve li rasûlihi ve li e'immetil muslimîne ve âmmetihim. Sadaka Resulullah fîmâ kâle ve kemâ kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Men kâne fî kalbihi Allah femu'inuhu fi'd-dâreyni Allah femen kâne fî kalbihi gayrullah fehasmuhu fi'd-dâreyni Allah. Değerli kardeşlerim, kıymetli büyüklerim, Allahu Teala tekrardan burada bizleri cem eyledi, burada bizleri topladı. Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Bizleri tekrar bir araya getirdi. Bu ilim meclisinde topladı. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bir hadis-i şerifi vardır. Kim ki ilim meclisinde bulunursa 70 şehit sevabı alır buyurmakta. Başka bir rivayete göre 100 şehit sevabı alır buyurmakta ahir zamanda kim ilim meclisinde bulunursa. Yine ilim meclisleriyle ilgili aslında konumuz ilim meclisi değil ama Mevla Teala kürsüde aklıma getirdi ilim meclisiyle ilgili böyle hadis-i şerifleri. Hakikaten Peygamber Efendimizin ilim meclisleriyle ilgili çok çok böyle kavilleri var, ifadeleri var. İlim meclislerinin önemine binaen. Onları da inşallah bir başka sohbette anlatmış olalım ilim meclislerine dair. Abdülhalik Usta Osmanoğlu hocamız malumunuz olduğu üzere bundan pandemiden önce kendisi hemen hemen bu aylarda böyle Kudüs ziyareti yapmaktaydı. Filistin'e, Kudüs'e ziyarete gitmekteydi. Yine aynı şekilde elhamdülillah ziyaretler açıldı. Kendisi Kudüs ziyaretine gitti. Tabi malumunuz olduğu üzere Mahmud Efendi Hazretlerimiz Kaddesallahu esraruhum rahatsızlandı ve bundan müsebbip hocamız bir iki gün herhalde takribi tekrar İstanbul'a geri dönmek durumunda kaldı. Şu anda kendisi hastanede. Efendi Hazretlerinin durumunun iyi olduğunu bildirdiler bizlere. Elhamdülillah. Allahu Teala daha da iyi eylesin. Eskisinden daha iyi eylesin. Tekrar bizlerin başında olabilmeyi, görebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Hocamız da orada olması hasebiyle hem yol yorgunluğu hem hastanenin yorgunluğu diyelim. Bundan dolayı da biz acizlere kaldı bu kürsüler. Geçen hafta yine hocamızın abisi olan Fatih hocamızdaydı. Tabii onun da hastane yoğunluğu, hastane yorgunluğu olması hasebiyle tekrardan biz acize kaldı burası. Bizler de dilimiz döndüğünce inşallah bugün belirlemiş olduğumuz konularda bir şeyler anlatmaya çalışacağız. Mevla Teala dinleyebilmeyi, anlatabilmeyi, dinleyerek amel edebilmeyi, hayatımızda tatbik edebilmeyi, uygulayabilmeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin inşallah.
Bugün aslında hepimizin bildiği üzere, hadis-i şerifte de geçtiği üzere bugün çokça günümüzde kullandığımız bir tabir, bir kavil var. Peygamber Efendimizin hadis-i şerifi vardır. Nedir o? Din nasihattir sözü. Din nasihattir kavli. Bugün bu nasihati işlemeye çalışacağız. Nasihat nedir? Nasıl anlaşılmalıdır? Ne gibi bir şeydir nasihat? Bunu işlemeye çalışacağız inşallah. Yani bunu hakikaten günlük hayatta çok duyuyoruz. Belki bilmiyorum büyüklerimizden duyarız veya kendi arkadaş akranlarımızla oturduğumuzda, muhabbet ettiğimizde bu kelimeleri çokça sarf ederiz. Din nasihattir ifadesini çokça sarf ederiz veya duyarız. Ömer Nasuhi Bilmen rahmetullahi aleyh bu hadis-i şerif için, din nasihattir hadis-i şerifi için İslamiyet'in dörtte birini ihtiva etmektedir buyurmakta. İslamiyet'in dörtte birini ihtiva etmektedir buyurmakta. Niye böyle söylüyor? Çünkü bu hadis-i şerifin ihtiva ettiği dini vecibe o kadar çok önemli ve gerekli bir şeydir ki bundan dolayı din nasihattir hadis-i şerifi İslamiyet'in dörtte birini ihtiva etmektedir buyuruyor. Peki hani hadis-i şerifte de okuduk eddinün nasihatu kulna limen ya Resulallah fekal ve li kitabihi ve li rasulihi ve li eimmetil muslimine ve ammetihim. Yani Allah'ın kitabı için, Allah'ın Resulü için, Allah için, ümmeti Muhammed için, Müslümanlar için yani. Müslümanlar için din nasihattir. Bunları ileride açıklayacağız inşallah. Dinin nasihat olmasına öncelikle değineceğiz. Bu nasihat ifadesinin köküne ineceğiz. Sonra Allah için nasihat nasıl olmalı? Kitap için nasihat nasıl olmalı? Resulullah için nasihat nasıl olmalı? Bunları işleyeceğiz. Nasihat kelimesinin sözcük şeyine baktığımız zaman da, sözcüğüne, köküne indiğimiz zaman da Bayram abi, Cürcani rahmetullahi aleyh demiştir ki, nasihat kelimesinin kökü nusuhtur. Nusuh. Nusuh nedir? Yapılan herhangi bir işin, Ahmet Hocam, yapılan herhangi bir işin şaibelerden korunması. Yani şaibe demek lekeden, kirden, pislikten, haramdan, günahtan korunması demektir. Cürcani rahmetullahi aleyhe göre. Yine Cürcani rahmetullahi aleyh burada nasihati bu şekilde tarif etmekle, yani Türkçemize göre içinde doğruluk olana çağırmak ve içinde fesat olanı engellemek olarak tarif etmiştir. Yani bu tarife göre arkadaşlar nasihat sadece baktığımız zaman aslında bugün Türkçe sözlük terimsel manasına baktığımız zaman da sadece öğüt vermektir Selman abi. Sadece tavsiyede bulunmaktır. Bir babanın oğluna, bir abinin kardeşine, bir büyüğün mümin kardeşine tavsiyede bulunması, öğüt vermesi demektir aslında Türkçe sözlükte baktığımız zaman. Ama nasihat bundan ibaret değil. Nasihat bir mümin kardeşinin hata yaptığı bir işi engellemek. Onu kırmadan, incitmeden, kalbini incitmeden o işi engellemek, ondan uzaklaştırmak. Nasihat budur işte.
Alimlerimiz bu şekilde nasihati açıklamıştır. Bugün yani ne yazık ki biz hocalar da dahil olmak üzere hepimiz sosyal mecralarda vesaire günlük hayatımızda hep birbirimize nasihat verme derdindeyiz. Aleyhisselatü vesselam Efendimiz bir kimseye nasihati nasıl işlemiş, nasıl nasihat yapmış? Hayatında tatbik ederek, yaşayarak arkadaşlar. Nasihati hayatında tatbik ederek ve yaşayarak yapmıştır. Hiç kimseye şu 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 şöyle dememiştir. Kendisi namazı öyle bir kılmıştır ki ona bakanlar namaz kılmayı istemiştir. İslam'ı öyle güzel yaşamıştır ki ona bakanlar Muhammed abi İslam'ı yaşamak, mümin olmak istemişlerdir. Ve aynı zamanda ashab-ı ikrama da bunu sirayet ettirmiştir. Ashab-ı ikram öyle bir mümin, öyle bir müminin kimliğini öyle bize ifade ediyor ki Allah-u Teala'nın ayet-i kerimede müminlerin özelliklerini saydığı ayet-i kerimeler var. Öyle kimselerdi ki onlar, öyle kimselerdi ki onlar Allah denildiğinde kalpleri ürperen, titreyen kimselerdi. Bugün sahabe-i ikrama baktığımız zaman da bir Allah dediğinde birçoğunun gözünden yaşlar akıyordu. Niye? Kalpleri ürperiyordu. İşte mümin bu kimsedir. Aleyhisselatü vesselam Efendimiz ayakları şişinceye kadar namaz kılan kimseydi. Hazreti Ali onun namaz kılışına bakarak merak etti de sevdi. Bizler bugün sadece anlatmak, öğüt vermekle yetinmemeliyiz. Bugün ebeveynler olarak, bir abi olarak gençlere rol model olmamız lazım, idol olmamız lazım. Bu çocuklar ergenlik çağına kadar anne ve babasına bakar. Anne ve babası evde Kur'an-ı Kerim'le ilişkisi nasılsa, hanımıyla ilişkisi nasılsa, evdeki durumlarıyla ilişkisi nasılsa, camiyle cemaat ilişkisi nasılsa arkadaşlar, çocuk da hayatını o şekilde idame ettirir. İbn Haldun'a soruyorlar, çocuklarımızı nasıl terbiye edelim? Çocuklarımızı nasıl terbiye edelim? Var mı buna cevabı olan? Önce kendinizi eğitin diyor. Önce kendinizi terbiye edin. Zaten çocuklar size bakarak eğitilecektir. Size bakarak terbiye olacaktır diyor. O yüzden biz ebeveynler olarak, biz büyükler olarak bugün neslimizi hep kötülüyoruz. Z kuşağını hep kötülüyoruz. Z kuşağı şöyle, nesil böyle, şöyle diyoruz ama biz kendimize bakmıyoruz. Kendi kusurlarımıza bakmıyoruz. Biz camiyle aramız nasıl? Cemaatle aramız nasıl? Sohbetlerle aramız nasıl? Allah'ın kitabıyla aramız nasıl? Birazdan nasihat ifadesi, Allah'ın kitabı için nasihat dedik ya, orada açıklayacağız. Öyle bir kavram var ki Allah'ın kitabı için nasihat, Kur'an'ı öyle bir öğreneceksin ki kavramlarıyla, kurallarıyla öğreneceksin. Öyle okuyacaksın ki sana bakanlar Kur'an okumak isteyecek. Kur'an'ın ahlakıyla ahlaklanacaksın. Mümin bu kimsedir. Peki bizim ilişkimiz nasıl bunlarla? Bir çocuk ergenlik çağına kadar, değil mi? Yetişen bir çocuk ergenlik çağına kadar anne ve babasını örnek alır. Anne ve babasını izler. Senin hanımınla ilişkin nasıl? Senin 5 vakit namazla ilişkin nasıl? Evde mi kılıyorsun, camide mi kılıyorsun yoksa hiç mi kılmıyorsun? Bugün çocukları ne hale getirdik ya? Yorgun bugün namaz kılmasın yatsın. Sabah namazına kaldırmayalım. Yarın sınavı var aman kaldırma yatsın. Bu halde yani bütün ebeveynler bu halde.
Aman oğlum iyi yerlere gelsin. Aman evladım iyi yerlere gelsin. Aman şöyle büyüsün. Aman şöyle yetişsin. Aman şöyle mesleği olsun diye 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 bu çocukları biz bu hale getirdik. Bu çocuklara biz bugün mukaddesatımızın ehemmiyetini öğretemedik. Bugün bu çocuklar Kur'an'a tekme atmak cüretinde nasıl bulunabiliyorlar? Nasıl bu cürette bulunabiliyorlar? Bu TikTok denilen belaya baktığımız zaman da sosyal medyada hepsi aslında baktığımız zaman da çukur, bataklık. Ama TikTok belasına baktığımızda yani şoka gireriz arkadaşlar, şoka gireriz. Yaşlısından gencine tutun. Acayip acayip insanlar ya. Acayip acayip yani büyükler bu halde. Çocuklar ne yapsın, gençler ne yapsın, kimi rol model alsın? Çocuk ashabı tanımıyor, peygamberi tanımıyor, Allah'ı tanımıyor. Kimi örnek alacak bu çocuk? Bugün İngiliz futbol takımındaki futbolcuları sorduğumuz zaman bu yani en meşhur futbol takımı gelsin işte aklınıza artık. Fransa Ligi'nden, İngiliz Ligi'nden. Bugün oradaki futbolcuları takır takır isimlerini telaffuz edemiyorum ben. İsimlerini telaffuz edemiyorum. Bir ortamda söylemiyorum. Niye? Dalga geçmesin diye millet. Öyle zor isimleri çocuklar ezberlemişler. Ama bugün Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın göz bebeği olan, cennetin gençleri olan Hasan Efendimizle Hüseyin Efendimizin hayatını bilmiyor çocuklar. Ne güzel sana. Yani çocuklarımıza bunları öğretmemiz lazım. Bundan 10 yıl öncesine bakalım arkadaşlar. 10 yıl öncesine şöyle bir gidelim. Yani evlerimizde 5 dakikada olsa Allah Resulü'nün hayatı işlenirdi. Evlerimizde böyle aile efradını alırdı ebeveynler. Her evde televizyon bulunmazdı bir kere. Her evde televizyon yoktu, teknoloji yoktu. Efendi Hazretleri'nin 1990'lı sohbetlerine bak Selman abi. 1990'lı sohbetlerinde iki şeye vurgu yapıyor Efendi Hazretleri. Bir televizyon, iki eğitim. Bugün hepimiz eğitim sisteminden şikayetçiyiz. Doğru mu? Doğru. Bugün hepimiz fuhuştan, gençlerin bu durumundan şikayetçiyiz. Doğru mu? Doğru. Biz müsaade ettik bu gençlerin bu hale gelmesine. Eğitim sisteminde tamam sıkıntı var ama eğitimi ilk önce verecek olan anne babadır. Biz bu eğitimi doğru düzgün verebildik mi? O yüzden Efendi Hazretleri 1990'larda Kaddesallahu esrarahum televizyonlara ve eğitimlere, okullara çok ciddi manada vurgu yapardı. Altını çize çize arkadaşlar. Biz hayasızlığı nereden öğrendik ya? Bugün adam para veriyor, para. Bugün gençler para veriyor küfür duymak için. Küfür duymak için para veriyor bugün gençler. Uygulama satın alıyor. Onunla eğleniyor. Adam annesine, bacısına, babasına küfrediyor. Adam bununla eğleniyor, gülüyor. Çocuk bundan hoşnut oluyor. Moralim yerine geliyor diyor. Bu çocuklar nasıl bu hale geldi? Biz kitapla moralimiz düzelmesi gerekirken, Allah Resulü'nün hayatıyla moralimiz düzelmesi gerekirken Yusuf, biz bugün küfür eden insanlarla, dini alay konusu eden insanlarla mutlu olmayı tercih etmişiz.
Mutlu olmanın sırrı nedir arkadaşlar? Allah için yaşamaktır mutlu olmanın sırrı. Allah için yaşayacaksın. Allah için sabredeceksin. Allah için affedeceksin. Allah için, Allah için. Her şeyi Allah için yapacaksın. Mutlu olmanın sırrı bu. Çok gülmek arkasından çok ağıt getirmektir. Çok gülmeyeceksin. Aleyhisselatü Vesselam'ın hiç dişleri gözükmemiş. Hep tebessüm etmiş. Hep. Öyle gülermiş, öyle tebessüm edermiş. Biz bugün gülerken kendimizden geçiyoruz. Karnımız ağrıyana kadar, gözlerimizden yaş gelene kadar gülüyoruz değil mi Bayram abi? O yüzden gençlere öyle nasihatlerde bulunmamız lazım ki, gençlere namazı, Allah'ın kitabını, Resul-i Ekrem'i, Ashab-ı İkram'ı öyle sevdirmemiz lazım ki, önce kendimiz tatbik edeceğiz, önce kendimiz seveceğiz, önce kendimiz hayatımıza alacağız. Gençler bize bakarak merak edecekler. Gençler bize bakarak merak edip araştırma yapacaklar. Biz yaşayacağız arkadaşlar. Camiyi seveceğiz. 5 vakit namazı camide kılacağız. Yorgunluğumuzu hiçe sayacağız. Nesil yetiştiriyoruz ya. Çocuk yetiştiriyoruz. Bu dünyanın yorgunluğu. Zaten bu dünyada rahatlık yok ki. La rahate fit dünya buyuruyor aleyhissalatü vesselam. Bu dünyada rahatlık yok. Neyin rahatlığının peşindesin? Neyin rahatlığına uğraşıyorsun? Metin hocam öyle derdi. Bak imkan var, ortam var, zaman var, özgürlük var. Neyi bekliyorsun camiye gitmek için? Neyi bekliyorsun Kur'an'ı öğrenmek için? Neyi bekliyoruz arkadaşlar? Niye Kur'an-ı Kerim'i öğrenmiyoruz? Birazdan kitap için nasihati açıkladığımda bu konuya bir daha değineceğim Selman abi, hatırlat inşallah. O yüzden din nasihattir ifadesi çok önemli. İslamiyet'in dörtte birini ihtiva etmekte buyuruyor Ömer Nasuhi Bilmen Hazretleri. Yani dinimizi iyi öğrenmemiz lazım. Çünkü Allah Teala ayet-i kerimede ne buyuruyor abi? İnna Allaha la yugayyiru ma bi kavmin hatta yugayyiru ma bi enfusihim. Bir topluluk kendinde bulunanları değiştirmedikçe, bir topluluk kendinde bulunanları değiştirmedikçe Allah onların durumlarını değiştiremez buyuruyor ayet-i kerimede. Öncelikle o zaman biz kendimizi değiştirecekmişiz. Sonra Mevla Teala başka bir ayet-i kerimede ve ma asabekum min musibetin febima kesebet eydikum ve yafu an kesir. Arkadaşlar bu ayetler zaten birçok hoca tarafından ciddi manada okunmakta ve birçoğumuzun kulağına aşina olmuş. Ama bu ayetleri hayatımızda tatbik etmemiz lazım. Hayatımızda, aklımızda altın harflerle yazılması gereken ayetler. Biz kendimizi değiştireceğiz. Biz ne yapıyorsak kendi kendimize yapıyoruz. Allah Teala ayette buyuruyor. Ve mâ asâbekum. Başınıza ne musibet gelirse gelsin kendi yaptığınız şeylerden dolayı gelir. Ne musibet gelirse gelsin. Biz bugün kendi kendimize yapıyoruz. Bunu öğrenmiş oluyoruz. Ve men yuqa şuha nefsihi fe ulaike humul muflihun. Kimler nefsinin hırsından, nefsinin eksikliğinden korunursa onlar muradına eren kimselerdir. Nefsimizin isteklerinden, nefsimizin hırsından yeter de artık yani. Dünya malı dünyada kalır. Nereye kadar nefsimize köle olacağız? Nereye kadar kendimize söz geçiremeyeceğiz? Kendimize söz geçiremiyoruz.
Evet. Müslümanlığı burada iyi anlamamız lazım. Ayet-i kerimede de okumuş olduğumuz gibi kuntum hayra ümmetin uhricet linnâsi te'murûne bil ma'rufi ve tenhevne anil munkeri ve tu'minûne billah. Ercan abi ayet-i kerimede Allah Teala diyor ki siz yaratılmışlar içerisinde en hayırlı insanlarsınız. En hayırlı ümmetsiniz. Niye? İyiliği emreder, kötülükten alıkoyan ve Allah'a inanan kimseler olduğunuz için yaratılmışların içinde en hayırlı ümmetsiniz buyuruyor Allah Teala. O zaman bu gaye uğruna yaşayacağız. Bu gayeyle yaşayacağız arkadaşlar. Biz bu gayeyi düstur edinirsek, aklımıza bu ayeti kazanırsak, Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e yakışır bir ümmet olmaya çaba gösterirsek, o zaman Allah'ın izniyle nesil de düzelir, hayat da düzelir, dünya da düzelir. Ayetler açık ve ortada arkadaşlar. Şimdi Allah için nasihat ne demektir? Oraya gelelim. Allah için nasihat, ona iman etmekten, onun ortağı ve benzeri olmadığını kabul etmekten, Allah-u Teala'nın noksan sıfatlardan münezzeh olduğunu kabul etmekten, tüm vasıflarla, tüm kemal sıfatlarıyla vasıflanmış olduğunu kabul etmekten ve Allah-u Teala'yı bu şekilde bilerek itiraf etmekten, bu hakikati bu insanlığa duyurmaya ve yaymaya çalışmaktan ibarettir. Allah-u Teala'yı ne kadar tanıyoruz arkadaşlar? Bugün demin bahsetmiş olduğum konu gibi bir futbolcunun ismini, nereli olduğunu, hangi efendime söyleyeyim futbol sahası içerisinde nerede oynadığını hepimiz gayet iyi biliyoruz bir futbolcu için. Hepimizin var bir bildiği. Ama Allah-u Teala'nın Celle Celaluhu'nun 99 isminden kaç tanesi aklımızda? Öyle ifadeler var ki Allah'ın 99 ismini ezberleyene cehennem haram kılındı diye hadis-i şerif var. Biz kaç tanesini ezbere bilmekteyiz? Allah'ımızı ne kadar tanıyoruz? Zati, subuti sıfatlarını ne kadar iyi bilmekteyiz? Aklımızda ne kadar tutmaktayız? Bir şeyi ikrar etmezsen aklında kalmaz. Peki ne kadar Allah'la haşır neşirsin bunları aklında tutabiliyorsun? Hocam unuttuk, daha önce ezberlemiştik de unuttuk. Niye haşır neşir değilsin? Niye bunlarla zamanını geçirmiyorsun? Niye unutuyorsun? Unutmak için mi öğrendik? Kur'an-ı Kerim'i öğrendik. Çocukken öğrendik. Hafızlığı yaptık, bitirdik. 20 yaşına geldi yaş. Dünya teşkalesi, dünya hırsı başladı. Dünyanın meşakkatleri başladı. Kur'an-ı Kerim'i unuttuk. Özel arkadaşlar. İlk hesaba çekilecekler alimlerdir. İlk hesaba çekilecekler. İnsanlar, avamlar değil, alimler. Niye? Allah-u Teala soracak, ne yaptın kulum dünyada diyecek. Ya Rabbi ben senin rızan için bu dünyada senin ilmini yaymaya çalıştım. Kur'an-ı Kerim'i insanlara öğretmeye çalıştım. Yalan söylüyorsun. İnsanlar desinler diye yaptın. Kendin gösteriş için yaptın. İlk alimler hesaba çekilecek. Kur'an'ı öğrendik. Allah-u Teala'yı tanıdık. İmanın altı esasını bildik. İslam'ın şartlarını kabul ettik. Hayatımıza tatbik ettik. Bununla hayatımızı ikame ettireceğiz. Neslimize bu şekilde de öğreteceğiz arkadaşlar. Bu şekilde öğreteceğiz. Allah için nasihat bu şekildedir.
Allah'ın kitabı için nasihat nedir? Allah'ın kitabı için nasihat, Kur'an'ın okunmasını sağlamak, kurallarıyla, kavramlarıyla, tecvidiyle, talimiyle, mahreçleriyle Kur'an'ın okunmasını sağlamak, daha yüceliğini insanlara anlatmak ve ayetlerin yanlış tevil ve tefsir edilmesinden koruyarak Allah'ın kitabı için nasihat etmek. Şimdi üç madde saydım. Bir, kurallarıyla, tecvidiyle, talimiyle Kur'an-ı Kerim'i okumak. İki, neslimize, insanlarımıza Kur'an-ı Kerim'in yüceliğini, rehber olan bir kitap olduğunu anlatmak. Üç, yanlış tevil ve tefsir edenlere müdahalede bulunmak. Kur'an-ı Kerim'i koruyarak savunmak. Üç madde. Hepimiz kendimizi muhasebe edelim. Bu üç maddenin içine girebiliyor muyuz? Veya kaçında varız bu üç maddenin? Bugün profesörler, çocuklarımızı emanet ettiğimiz okullardaki öğretmenler, buraya birçok çocuk geliyor, birçok genç kardeşimiz geliyor lise düzeyinde. Arkadaşlar eskiden bu üniversitedeydi. Eskiden bu üniversiteli gençlerdeydi. Üniversite okuyan gençlerin okulundaydı. Şimdi liseye kadar indi bu. Bakın ortaokula kadar gidiyor. İlkokula kadar gidiyor. Çocuklar ne kadar tehlikede görüyor musunuz? Tehlikenin farkında mısınız? Liseye indi, liseye. Ne indi liseye? Deist öğretmenler, ateist öğretmenler, Kur'an'ı inkar eden öğretmenler, Kur'an'ı değiştirmeye çalışan, hadisleri kabul etmeyen öğretmenler liseye indi arkadaşlar. Bugün liseli gençler hadisleri inkar ediyorlar. Bugün liseli gençler ateist oluyorlar arkadaşlar. Niye? İşte Kur'an-ı Kerim'i öyle öğreneceğiz ki, Kur'an-ı Kerim bizimle öyle bir bütünleşecek ki şu uzuv gibi arkadaşlar, kolumuz, aklımız, başımız gibi olacak Kur'an-ı Kerim. Değiştirmeye kalkanlar, tevil etmeye, ayetleri farklı yorumlamaya çalışanlara biz müdahale edeceğiz. Sen etmezsen, ben etmezsem kim edecek kardeşim? Kim edecek? Kur'an-ı Kerim'e kim sahip çıkacak? Bize indirildi bu kitap. Bugün profesörler çıkıyor, hadisleri yanlış yorumluyor. Bugün profesörler çıkıyor, ayetleri yanlış yorumluyor. Nasıl düzelteceğiz? Bir topluluğun içindeyiz. 1000 kişi öğreniyor bu şekilde ayet-i kerimeyi. Nasıl öğreneceğiz? O yüzden arkadaşlar eksikliğimizin farkına varalım. Evvela kendi eksikliğimin farkına varmam gerekiyor. Tefsirde bir sıkıntı varsa, Kur'an-ı Kerim'i avucumun içi gibi bilemiyorsam sıkıntı büyük demektir. Neslinde de sıkıntı büyüktür, kendinde de sıkıntı büyüktür. Peki, Allah'ın peygamberi için nasihat nedir? Allah'ın peygamberi için nasihat, onun Resullüğünü, ulviyetini, son peygamber olduğunu tasdik etmekle birlikte en önemlisi bu söylemiş olduğum şey arkadaşlar, bütün dualarımızın içerisinde yer alsın. Allah'ım ailemi, neslimi ve beni peygamber ahlakıyla ahlaklandır ya Rabbi diye dua edelim. Amin.
Ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek ahlakı ile vasıflanmaya çalışmakla emir ve tavsiyelerini insanlığa öğretmek ve yaymakla mümkündür. Arkadaşlar bugün baktığımız zaman dünyanın teşkalesi, bundan yani 10 yıl önceye gittiğimiz zaman babalarımız öğretirdi bize. Önce Allah'ı, sonra kitabı, sonra peygamberi bize babalarımız öğretirdi. Annelerimiz öğretirdi. Her annenin perşembe gecesi, cuma günü okumuş olduğu sureler vardı. Biz oradan duyarak o surelere aşina olmuştuk. Duhan suresi, Cuma suresi, Yasin suresi, Vakıa suresi. Biz annelerimizden bunları öğrenmiştik. Ama şu an babalar dünya derdi, geçim sıkıntısı, dünyanın sıkıntısı, bunların meşgalesiyle hakikaten eve geliyor yorgun, tamamen hiç kimseyle ilgili. Tabii istisnalar vardır yine. Yani lafım bu meclistekiler için değildir biiznillah. Buraya geliyorlarsa demek ki bir ışık var demektir. Ama şunu unutmayın. Peygamberlerin, büyüklerin sözleri, Allah-u Teala'nın ayeti kerimeleri biz müminler için Mehmet abi yolumuzu aydınlatan bir ışıktır. Eğer biz o ışığa tutunamıyorsak, eğer biz o meşaleyi elimize alamıyorsak Mustafa abi, karanlıktayız demektir. Karanlıktayız demektir. Bundan 10 yıl, 15 yıl önce annelerimizden öğreniyorduk biz bu duaları, bu sureleri. O yüzden annelerimizin böyle okumuş olduğu dediğimiz gibi sureler var demiştik. Allah'ın peygamberi için nasihat. Resulümüzü tanıyacağız. Onun uluviyetini, büyüklüğünü, yüceliğini, son peygamber olduğunu öğreneceğiz. Buna tamam diyeceğiz. Peki daha bitti mi? Bitmedi. Bir de onun mübarek ahlakıyla ahlaklanmaya çalışacağız. Öyle bir mümin olacaksın ki sana bakıldığında ulan ne güzel Müslüman diyecek be. Ne güzel yaşıyor be. Ne güzel namaz kılıyor be. Ne güzel tesbih tutuyor. Ne güzel zikir çekiyor diyecek insanlar. Bunu biz insanlar diyecek diye yapmıyoruz. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakı bu şekildeydi. Onun ahlakı bu şekilde olduğu için, idolümüz de o olduğu için, biz onu örnek aldığımız için bize bakanlar işte Müslüman bu diyecek. Mahmud Efendi Hazretlerimize bakıyoruz. Bakıldığında Allah'ı hatırlatıyor. Bakıldığında kalbin titriyor. Bakıldığında Allah'ım sen şifa ver diyorsun. İster istemez dua ediyorsun Mahmud Efendi Hazretlerine. Böyle Müslüman olacağız arkadaşlar. Allahü Teala ile yaşayacağız. Kitabıyla yaşayacağız. Evet, peygamberin mübarek ahlakıyla ahlaklanmak dedik ve onun emir ve tavsiyelerini yayacağız. Bugün peygamberimizin bize iki tane emaneti var. Var mı söyleyebilecek olan? İki tane emaneti var peygamberimiz. Kur'an ve sünnet. Arkadaşlar, herkes kendini bakın buradakiler için de söylüyorum, dışarıdakiler için de, kendim için de söylüyorum. Şöyle bir bakalım. Mahmud Efendi Hazretlerimiz diyor ki Kaddesallahu esraruhum, 4000 tane sünnet-i seniyye vardır. Bunlardan üçünü terk edersen peşimden gelme. Biz bugün 3 tanesini yapabiliyor muyuz günlük hayatımızda? Herkes kendi düşünsün. Bir yemeğe başlarken kimse görmeyecek ya. Tuzla başlayacaksın. Tuzla. Bunu bile yapamıyorsak sıkıntı büyüktür. Emanete sahip çıkamıyoruz çünkü. İki şeyi emanet bırakıyorum dedi değil mi? Kur'an ve sünnet. Şimdi bugünden sonra ne yapacağız abi? Kur'an'ı iyi öğreneceğiz. Artık Yaz sezonu geldi. Kur'an-ı Kerim'e tamamen sarılacağız değil mi Muhammed? Kur'an-ı Kerim'i iyi öğreneceğiz. Artı sünnet-i seniyyeyi hayatımıza alacağız. Günlük en az Ege 5 tane sünnet yapmamız gerekiyor. 5 tane. Biz emanete sahip çıkamıyoruz. Bize kim sahip çıkacak Muhammed abi? Emanetlere sahip çıkmamız lazım. Allah-u Teala sahip çıkanlardan eylesin. Sünnet-i seniyye ile yaşatanlardan eylesin bizi. Peki dedik ya et-dinün nasihatu kulnâ limen ya Resulallah. Kimin için nasihattir din ya Resulallah? Fekal ve li kitabihi. Allah için, Allah'ın kitabı için, ve li rasulihi, Allah'ın Resulü için, ve li eimmetil müslimine ve ammetihim. Müslümanların önderleri için nasihat ve bütün Müslümanlar için nasihat nedir arkadaşlar? Müslümanların önderleri için nasihat, onlara hani hayırlı işlerde başarılı olmaları için dua etmek, onlara bu yolda elden geldiği kadar ama hayırlı işlerde bakın, hayırlı işlerde elden geldiği kadar destek olmak ve dua etmek Müslümanların önderleri için nasihat demektir. Bütün Müslümanlar için nasihat nedir arkadaşlar? Bütün Müslümanlar için nasihatsa onlara eziyet etmemek, yumuşak ve şefkatli davranmak, onlara bilmediklerini öğretmek, insanları dünya ve ahirette selamet ve saadete kavuşturacak şeylere yönlendirmekle olur. Nasihati öğrendik mi? Nasihatin ne olduğunu öğrendik mi? Bir mümin, innemel müminune ihvetun buyuruyor Allah-u Teala. Mümin, müminin kardeşidir buyuruyor Allah-u Teala. Tamam, burada hemfikiriz ama kardeşimiz için dertlenmiyorsak, bugün Yemen'deki kardeşimiz için dertlenmiyorsak, bugün o Kur'an-ı Kerim'e tekme atan kardeşimiz için dertlenmiyorsak, o da bizim çocuğumuz, o da Müslüman bir kardeşimiz. Bu çocuklar niye bu halde? Bunu düşünerek o kardeşimiz için dertlenmiyorsak, bu çocuklar, bu gençler için dertlenmiyorsak, yani evvela kendim için dertlenmiyorsam sıkıntı var arkadaşlar. Nasihati iyi anlamamız lazım. Allah-u Teala ayette bize bahsetti zaten. İnsanların en hayırlısı insanlara en faydalı olandır buyuruyor Peygamberimiz. Bugün kaç Müslümana faydamız dokunuyor? Bugün kaç Müslüman için ağlıyoruz? Kaç Müslüman için gece seher vaktinde kalkıp dua ediyoruz? Hangi Müslüman kardeşimiz için bunu yapıyoruz? Bunlar yoksa hayatımızda eksiyiz, noksanız. Bir an önce bunları gidermemiz lazım. Bunları giderdiğimiz takdirde İslamiyet tekrar şahlanacak. Doğu Türkistan'a bakıyoruz, Arakan'a bakıyoruz, Yemen'e bakıyoruz, Filistin'e, Müslüman coğrafyalarına baktığımızda kutsallarımıza zaten ciddi manada zarar verilmekte. Her gün İsveç'te, İsviçre'de Kur'an-ı Kerim yakılıyor. Görüyoruz, geçiyoruz, görüyoruz, geçiyoruz. İki kelime yazmaktan ibaret değildir Müslümanlık. Müslümanlık bununla dertlenmektir. Müslümanlık bununla dertlenip kapı kapı dolaşmaktır. Müslümanlık bununla dertlenip mahallendeki gençleri ihya etmektir arkadaşlar. Mahallendeki gençlerden haberin yok, ne haldeler. Komşundan haberin yok. Arakan'daki, Yemen'deki kardeşinden nasıl haberin olsun? O yüzden Allahü Teala hakkaniyetli bir şekilde gerçekten müminlerin özelliklerinden bahsettiği o müminlerden olabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Mahmud Efendi Hazretlerimize tez vakitte şifalar ihsan eylesin. Allahü Teala başımızdan eksik eylemesin. Yani ahir zamandayız. Bugün baktığımız zamanda hani ahir zaman diyordu ya Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Hadis-i şerifinde buyuruyordu ya, insanlara öyle bir zaman gelecek ki sokakta zina yapacaklar. Kimse onlara ya geçin şurada yapın demeyecek. Bugün en kalabalık ortamlarımız tramvaylar, metrolar, efendime söyleyeyim otobüsler. İnsanlar, gençler, okul okuyan gençlerimiz, üniversiteli gençlerimiz, liseli gençlerimiz bizim yanımızda çok af buyurun arkadaşlar, bizim yanımızda müstehcen hareketlerde bulunmakta. Ve biz bu kardeşlerimize bakıp geçiyoruz veya hiçbir şey söylemiyoruz. İstisnalar var ama çoğumuz bir şey söyleyemiyor. Ya kimi tepki yemekten korkuyor, ya kimi farklı şeylerden korkuyor ya da çekiniyor artık. Ama işte ahir zaman ümmeti, ahir zaman hadis-i şerifleri bakın ortaya çıkmakta. Bir haftalık olay, iki haftalık olay. Sokak ortasında zina etmeler, sokak ortasında haram bölgelerini göstermeler. Erkek kadın fark etmeksizin. İnsanlar bugün rahatlıkla bunu yapıyor ve kimse o videoda gördünüz mü bilmiyorum. O videoda kimse ya şu kenara geçin yapın, şuraya girin yapın diyen de yok arkadaşlar. Bugün insanlar insanların önünde katlediliyor. Mesele sadece video çekmek. Video çekiyoruz. Abi sen ne yapıyorsun? Dur, Allah'ın verdiği canı nasıl alıyorsun? Sen nasıl böyle bir şey yaparsın? Müminsin sen demeyi bırakmışız. Video kaydını almaya başlamışız. Durum bundan ibaret. Kendimizi düzeltmemiz lazım. Kendimizi düzeltirsek İslamiyet düzelir. Kendimizi düzeltirsek neslimiz düzelir. Kendimizi düzeltirsek Müslümanlık hakikaten Osmanlı ecdadımızın bize bıraktığı yerden devam eder arkadaşlar. Şu anda halimiz harap durumda. Allah-u Teala bu sıkıntıdan bizleri muhafaza eylesin, kurtarsın. Bizi gerçek müminlerden eylesin inşallah. Ve bizimle İslamiyet'i tekrar ayaklandırabilenlerden eylesin. Geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.